Herkese yeniden merhabalar. Videoya ablama teşekkür etmekle başlamak istiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Eve geldim. Bir de ne göreyim? Baş ucumda 4 adet en sevdiğim çikolatalardan. <laughs> Bir dakika. Bakınız. Çok tatlı bir ablam var. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Her neyse. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Temu'dan neler aldığıma göz atacağız. İlk Temu, ben Temu demek istiyorum. Temu alışverişim bu arada. Kargo vesaire çok uzun sürmedi açıkçası. Sanırım bir haftaya yakın bekledim. Bir hafta olabilir. Hep birlikte açalım. Makas var mı? Neyse, makassız yapacağım. Bu ne? Okey. İlk şöyle bir kutu çıktı. Sanırım benim bir makasa ihtiyacım olacak. Şurada yok mu ya? Şunla yapsam olur mu? Okey. Aa, sanırım bu bardak. Bardak olabilir bu. Bu arada siz hiç Temu'dan alışveriş yaptınız mı? Yaptıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Almam gereken bir şeyler var mı? Bu arada bir girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz siteden. O kadar saçma sapan şeyler gösteriyorlar ki ama yani alıyorsun. Gerçekten bağımlılık yapıyor bu arada. Evet, çıkarıyoruz. Aa, 2 adet pipet. Ay bunlar çok güzel. Soğuk kahvelerim için falan. Bayıldım ya. Çok güzel. Çok güzeller. Bakar mısınız? Halinde geliyor. <laughs> Çok tatlı ya. <laughs> Çok güzel. Ben çok beğendim. Soğuk kahvelerimi artık bunlarda yapıp içeceğim. Bir de pipetle geliyor. Bayıldım. Ve devam ediyoruz. Bu neymiş? Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Galiba tahmin ettiğim şey.
Niye böyle? Ben bunu düzeltemem galiba. Neyse açalım bakalım. Nereden açılıyor bu ya? Öyle. Şuradan mı? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neden uğraştırıyorsunuz ki beni bu kadar? Zaten yorgunum. Hazır mısınız? Ayet el Kürsi. Altta da Arapça okunuşu ve İngilizce anlamı falan yazıyor. Çok hoşuma gitmişti. Bunu ütüleyebilir miyim acaba? Yani üzerine bir şey koyup ütülesem olur mu? Bu arada ölçüsü 50 x 70. Ben bu tarz şeyleri çok severim. Çok da inanırım da gücüne, çok güçlü bir ayet, Ayet-el Kürsi. Sonracığıma buna bayılacaksınız. 2 adet şöyle çok tatlı tabaklardan aldım. Gerçi bu tabak sayılmaz. Bardak altı diyeyim. Böyle soğuk kahve falan yaptığım zamanlarda ya da normal bir içecek yaptığım zamanlarda şuraya falan da atıştırmalığımı koymak istiyorum. Rengi falan çok hoşuma gitti. O yüzden almak istedim. Sonra kalemlerimi koyabilmek için şöyle bir şey aldım. Rengi çok hoşuma gitti ve fiyat olaraktan da uygundu bayağı. Şöyle. Çok güzel. Devam ediyoruz hemen hızlı hızlı. Şöyle fermuar da altın bu arada. Bu biliyor musunuz, bunu gördüğümde şok oldum çünkü inanamadım. Bu fiyata bir makyaj çantası bulacağımı hiç düşünmüyordum. Sanırım 2.50 falandı ve rengine bakar mısınız? Böyle büyük çantalar falan kullanacağım. Kışa doğru çantamın büyüklüğü <laughs> değişiyor biliyorsunuz. Biraz daha büyük çantalar kullandığımda direkt bunu atacağım. Sonra kapatalım. Şu büyüklükte bir makyaj çantası. Biliyorsunuz ki ben bir parfüm hastasıyım. O yüzden genelde küçük çantalarda kullandığım için parfümlerimi kendimle taşıyamıyorum. Taşıdığım zaman da çantamın içinde çok az yer oluyor. Çok fazla yer kapladığı için. Şöyle küçük parfümlerimi koyabileceğim bir Şey aldım. Sprey yeri aldım. Farklı renkleri de var bu arada. Ve bundan iki tane aldım. Böyle küçük çantalarınız varsa ya da komple tüm şişeyi kendinizle taşımak istemezseniz eğer. Veya parfüm doldurup kendinizle taşıyabilirsiniz. Bunlar da çok uygun fiyatlıydı. Bunlar da böyle çok güzeller bence. Çok kullanışlı bir şey. Biliyorsunuz ki şu son zamanlarda biraz daha fazla kitap okumaya çalışıyorum. Fırsat buldukça tabii. Yani neredeyse bir haftadır falan <laughs> kitap okumadım. Ama geceleri ışığı yakmadan şöyle okuyabilmek için bir lamba aldım. Çok tatlı. Hatta şöyle göstereyim direkt. Şunun kitap olduğunu düşünün. Şuraya şey yapıyorsunuz, koyuyorsunuz, açıp okuyabiliyorsunuz. Çok tatlı değil mi? Bir de selfie işi olarak kullanıyormuşum. Bu arada selfie işi olarak da kullanabilirsiniz. Bayağı güzel bir ışığı var. Şurada tekrardan bir kutucuk var. Büyük bir ihtimalle ben bunu <laughs> yanlışlıkla aldım bu arada. <laughs> Bu hiç planda yoktu ama tekrardan şöyle bir bardak aldım. İnanın almayacaktım. Yanlışlıkla almışım. Sonrasından gördüm ama şey yapmayacağım yani iade etmeyeceğim. Niye iade edeyim? Kullanırım diye düşünüyorum. Ve devam ediyoruz. Burada tekrardan bir paketimizz var. Bu arada her şey gerçekten fotoğraftaki gibi çıktı. Ben şok. Yiyeceğimi yanımda taşıyabilmem için şöyle bir kutuya ihtiyacım vardı. Tam böyle sevdiğim renkler bu arada. Çok güzel. İçerisinde bir kaşığı var ve çatalı var. Bunun hatta böyle daha büyük olanları da vardı ama bana yeter ya. Gerçekten yeter. Evet. Şimdiye kadar çok memnun kaldım. Ne yalan söyleyeyim. Gayet hoş. Tekrardan şöyle bir bardak aldım. Ben gerçekten neden böyle bir insanım bilmiyorum ama iki tane tekrardan şu bardaktan almışım. Çok gereksiz bir şey. Bunlar burada düşecek herhalde. Böyle yere koyalım. Kırılmasın. Şu aralar meyve suyu falan içmeden duramıyorum. Yeni bir bağımlılık. Bu benim karmam herhalde. İstediğim hiçbir şey <laughs> açamıyorum. Çok uzun sürüyor. Bunu yeğenimin odası için aldım. Tekrardan Ayet-el Kürsi tam bir çocuk odası için bence. Ve dediğim gibi bu ayetin Gücüne o kadar inanıyorum ki. Sonra şöyle bir tarak aldım. Bunu hiçbir yerde bulamadım, inanır mısınız? Şöyle at kuyruğu falan yaptığım zamanlarda şurada küçük küçük saçlarım oluyor. O yüzden wax ile şöyle tarayıp düzeltmeyi düşünüyorum. Onun için aldım. Ya bu gerçekten çok hoşuma gitti. İslami şeyler de bulabiliyorsunuz. İşte gösterdiğim posterler, farklı farklı şeyler, işte cami fotoğrafları, kolyeler. Burada da tekrardan çok hoşuma giden bir Allah kolyesi oldu. Görünüyor mu bilmiyorum. Bunu arabanın önüne asmayı düşünüyorum. Ama takabilirim. Çok hoş, çok zarif ve altını gerçekten güzel. Gerçek altın gibi görünüyor bu arada. Çok hoş bir kolye. Ama işte bilmiyorum ya, lavaboya girip çıkıyoruz. Bence günah oluyor. O yüzden sabit bir yere koymakta fayda vardır ve bence daha uygun olur. Ben arabanın önüne, ön kısmına asmayı düşünüyorum. Sonra şöyle bir şey aldım. Açabilsem ne güzel olacak. Dezenfektanımı koyabilmem için. Bunu da yakından göstereyim. Şişesi falan çok güzel bence. Ben nazar boncuğu fanıyım. Çok severim. <laughs> Çok tatlı. Yani bunun beni koruyacağını düşünmüyorum. Sadece hoşuma gitti. Zaten çok çelişkili olurdu. O kadar İslami şeyler gösterdim ki. Bir de hani nazar boncuğuna inansaydım <laughs> garip olurdu bence. Buradan şöyle Ayet-el Kürsü'lü bir anahtarlık aldım. Arkadaşlar şu son zamanlarda o kadar değişik şeyler yaşıyorum ki inanmazsınız. Yani nazara inanın. Kötü niyetli o kadar insan var ki, yani siz iyi niyetli olabilirsiniz ama size böyle hani özenerek bakan, kıskanan çok fazla insan var. Mutlaka önleminizi alın. Herkese de her şeyinizi anlatmayın. <laughs> Bunu çok sonradan anladım. Annem her zaman söylerdi, herkese her şeyini anlatma derdi ama ben aman ne olacak falan diye herkese her şeyimi anlatırdım. Bu da bana ders olsun. Telefon kılıfı aldım. Bunlardan bir tanesini tekrardan yanlışlıkla aldım. Bakın bu bir tanesi. Aynısı değil mi zaten? <laughs> Ben neden bu kadar saçmaladım bu alışverişte bilmiyorum. Şöyle çok güzel. Yani renk, sadelik falan. Bu da tekrardan şöyle kahverengi tonlarında.
Ne? Renk çok güzel. Bu sıralar çok sevilen bir renk. Benim yıllardır çok sevdiğim bir renk açıkçası. Ah, çok güzel, çok beğendim. Bakıyorum bir şey unuttum mu? Galiba unutmadım. Evet. Umarım sizin de severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu kanalda yeniyseniz abone olmayı, bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum deyip burada da videoyu sonlandırmak istiyorum. Dediğim gibi ablama buradan da öpücüklerimi gönderiyorum. İyi ki varsın. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.